Selamünaleyküm sevgili yediler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız çok şükür ben de iyiyim. yedinci sınıf din kültürü dersi birinci ünite full tekrar konu anlatımı ile karşınızdayım. Konu anlatımımız çokça işinize yarayacak inşallah. Girmiş olduğunuz denemelerde, çözmüş olduğunuz testlerde ve yazılı sınavlarda işinize yarayacaktır inşallah. Ve konu anlatımımızın özetini açıklamalar kısmındaki linke bırakacağım. Linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde P D F haline ulaşabileceksiniz. Sizler için bu hizmeti sunuyorum. Çünkü çalışmalarım sizler için. Sizler de bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi hazırsanız konu anlatımımıza geçelim. Birinci ünitemiz olan melek ve ahiret inancında hangi konuları işleyeceğiz? Görülen ve görülemeyen varlıklar, melekler ve özellikleri, dünya ve ahiret hayatı, ahiret hayatının aşamaları, ahiret inancının insan davranışlarına etkisi, bir peygamber tanıyorum Hazreti İsa Aleyhisselam, bir sure tanıyorum Nas suresi ve anlamına bakacağız. İlk konumuz olan görülen ve görülemeyen varlıklara bakalım. Allah'ın yaratmış olduğu görülen ve görülemeyen varlıkların tümüne biz ne diyoruz? Alem diyoruz. Hemen yazalım. Alem denir. Ve varlıklar alemi ikiye ayrılır. Gözle görülebilen varlıklar maddi varlıklar, gözle görülemeyen varlıklar manevi varlıklar. Bazı kaynaklarda özel aletlerle algıladığımız varlıklar diye de ayrı bir kategori veriliyor. Ama bizim ders kitabımızda ikiye ayrılıyor. Bundan dolayı maddi ve manevi varlıklar diyebiliriz. Ama karşınıza özel aletlerle algıladığımız varlıklar diye de gelirse, yani mikroskobik canlılar ya da teleskopla uzakta insan gözüyle görünmeyen gök cisimleri olsun, bakteriler olsun, bunlar da özel aletlerle algıladığımız varlıklar kategorisine girer. Peki gözle görülebilen varlıklar, duyu organlarımızla algıladığımız, gözümüzle gördüğümüz insan, bitki, hayvan, kısacası gözümüzle ne görüyorsak gözle görülebilen varlıklara, maddi varlıklara girer. Gözle görülemeyen varlıklar, manevi varlıklar hangisidir? Yazalım buraya, şeytan olsun, cin olsun, melek olsun. Bunlar da gözle görülemeyen varlıklardır. Manevi varlıklar kategorisine girer. Peki bunların varlıklarını nereden biliyoruz? Gözümüzle görmüyoruz. Bunları da inancımız gereği Kur'an-ı Kerim'deki mesajlardan, Allah'ın mesajlarından varlığını biliyoruz. Akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanı, henüz içinde yaşanılmayan gelecek zaman ve gelecek zaman içinde gerçekleşecek olaylar demektir. Hangi kavramın tanımı? Hemen aklımıza gayb gelecek. Gaybı yalnızca Allah bilir. Ne şeytan, ne melek, ne cin, kimse gaybı bilmez. Gaybı yalnızca yüce Allah bilir. Gayb nedir? Kısaca özetleyelim. Gelecek zamanla ilgili olaylar ya da gözle göremediğimiz, duyu organlarımızla algılayamadığımız varlık alanına biz ne diyoruz? Gayb diyoruz. Gayb ile bilgiler diyoruz. Şimdi gözle göremediğimiz varlıkların tanımlarına bakalım. Melekle başlayalım.
Yüce Allah'ın nurdan yaratıp çeşitli işlerde görevlendirdiği, gözle görülemeyen nurani varlıklara biz ne diyoruz? Melek diyoruz. Allah'ın emrini yerine getirirler, iradeleri yoktur, koşulsuz itaat ederler. Zaten melekleri ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Şeytan ateşten yaratılan ve Yüce Allah'ın emrine karşı geldiği için ilahi rahmetten kovulan varlığın ismidir. Şeytan cin ırkındandır. Şeytan da daha önce melekler gibi Allah'ın huzurundaydı. Hemen Hazreti Adem kıssasını hatırlıyoruz. İlk insan Hazreti Adem yaratıldığında Allah Teala eserini melek ve şeytana gösterdi. Dedi secde edin. Melekler koşulsuz bir şekilde secde ettiler. Şeytan ise kibirlendi. Hazreti Adem'i kıskandı. Dedi ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı, çamurdan yaratıldı. Ben ondan daha üstünüm diyerek Allah'ın emrine karşı geldi. Allah'ın emrine karşı gelince Allah Teala da onu huzurundan kovdu şeytanı ve kıyamete kadar da süre verdi. Şeytan nasıl Hazreti Adem'i düşman bildiyse biz de Hazreti Adem'in soyundan geldiğimiz için, tüm insanlar Hazreti Adem'den geldiği için şeytan da bize düşmanlık yapıyor, kıyamete kadar bizimle uğraşacaktır. Cin, Yüce Allah'ın ateşten yarattığı, akıl ve irade sahibi olup gözle görülemeyen varlıklara denir. Bakın cinlerin de aklı ve iradesi vardır şeytan gibi. Gözle göremiyoruz ama meleğin akıl ve iradesi yoktur. Cinler de bizim gibi Allah'a kulluk etmek için, kulluk etmeleri için Allah tarafından yaratılmıştır. Cinlerle ilgili batıl inançlardan uzak duralım. Cinlerle iletişim kurduğunu ve onlardan gelecek ile ilgili haberler aldığını iddia eden falcı, büyücü, medyum gibi insanlara da inanmayalım. Gaybı yalnızca kim bilir? Geleceği Allah-u Teala bilir. Hurafe ve batıl inanç akla aykırı, din adına öne sürülen, gerçeklerle bağdaşmayan uydurma sözlere biz ne diyoruz? İslam'da yeri olmayan uygulara, uygulamalara hurafe ve batıl inanç diyoruz. Bunlardan da uzak durmalıyız. İşte nazar boncuğu takmak olsun ya da bazı hayvanların uğursuz olduğuna inanmak olsun. İşte gece tırnak kesilmez ya da merdiven altından geçilmez gibi, aynaya bakılmaz gibi bu tip batıl inançlardan ya da mezarlara mum yakmak, çaput bağlamak, bu tip hurafelerden de ne yapacağız? Uzak duracağız. Allah-u Teala buyuruyor ki, de ki göktekiler ve yerdekiler gaybı bilemezler. Ancak geleceği gaybı kim bilir? Yüce Allah bilir. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse şüphesiz hak yoldan dalalete sapmış olur. Burada imanın şartlarını, İslam'ın inanç esaslarını amentü'yü görüyoruz. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, Allah'ın yaratmış olduğu meleklere inanmak, kitaplara göndermiş olduğu ilahi kitaplara, suhuflara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere inanmak. Meleklere ayrıntılı bir şekilde bakıyoruz. Melekler ve özellikleri. Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Gözle görülemezler. İrade sahibi değildirler. Buna dikkat edelim. İrade sahibi değiller. Allah hangi emri verirse direkt yerine getirirler. Meleklerin insani özellikleri yoktur. Yeme, içme, uyuma gibi özellikleri yoktur, evlenme. Kısa sürede çok uzun mesafelere gidebilirler. Çok hızlıdırlar. Kanatları vardır. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirirler. Bazı melek çeşitlerine geçmeden önce dört büyük meleği bilmemiz lazım.
Dört büyük melek. Benim de ismim Cebrail. Onunla başlayalım. Cebrail aleyhisselam nedir? Vahiy meleğidir. Buraya yazalım vahiy. Vahiy ne demektir? Allah'ın sözleri, Allah'ın mesajlarına, emir yasaklarına biz ne diyoruz? Vahiy diyoruz. Allah'tan almış olduğu vahiyleri, mesajları peygamberlere iletir Cebrail aleyhisselam. Azrail aleyhisselam ölüm meleğidir. Ölüm meleği. Melekül mevt'tür. Melekül mevt. Mevt ölüm demektir. Yani ölüm meleğidir. Eceli gelen insanların canını almakla görevlidir. Mikail aleyhisselam tabiat ve rızık olaylarıyla ilgilenir. Tabiat ve rızık olaylarıyla ilgilenir. İsrafil aleyhisselam sur adı verilen bir aleti çalacak. Suru çalacak. Sura üflemekle görevli melek. Sura üflemekle görevli. İki defa sura üfleyecek. Birinci defa sura üfleyince kıyamet kopacak. Yeryüzünde yaşayan bütün canlılar ölecek. İkinci defa sura üflemesiyle ölmüş bütün insanlar yeniden dirilecek. Dört büyük melek, meleğin baş harflerini alırsak Cebrail'in C'sini, Azrail'in A'sını, Mikail'in M'sini, İsrafil'in İ'sini ve ne oluyor? Cami oluyor. Böylelikle unutmamış olursunuz. Bazı melek çeşitlerine geçiyoruz. Kiramen katibi melekleriyle başlayalım. Yazıcı meleklerdir diğer bir ismi. Hemen şuraya yazalım. Yazıcı melekler. İnsanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidirler. Amel defteri vardır İslam inancında. Kiramen katibin melekleri inancımıza göre omuzlarımızda bulunur. İnsanın yapıp ettiğini amel defterine kayıt altına alır. Allah Teala konuyla ilgili şöyle buyuruyor. Şunu iyi bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilir diyerek Allah Teala buyuruyor ki kiramen katibin melekleri bizim yapıp ettiğimizi yazıyor. Münker ve nekir melekleri ne melekleridir? Sorgu melekleri. Ölen insanları kabirde sorguya çekmekle görevlidir. Ölen insanları ilk sorguya kim çekiliyor? Münker ve nekir melekleri. Bakın burada daha ilahi adalet terazisi mizan kurulmadı. Mahşer meydanı değil. Ölen insanı kabirde ilk sorguya çeken melekler münker ve nekir melekleridir. Hafaza melekleri ne demektir? Hemen buraya yazıyorum. Koruyucu melekler demektir. İnsanları bir takım olumsuzluklardan, kötülüklerden korurlar. Allah-u Teala bizi çok sevdiği için her birimize de birer görev, melek görevli kılmıştır. Hafaza melekleri bizi başımıza gelecek kötülüklerden korur. Rahmet melekleri darda kalan insanlara yardım ederler ve bizlere dua ederler. Biz buna da rahmet melekleri diyoruz. Meleklere imanın insan davranışlarına etkisi. İmanın şartlarından biri neydi? Meleklere inanmaktı. Bizler kiramen katibin meleklerinin varlığını biliyorsak, yani kiramen katibin melekleri bizim yapıp ettiğimiz her şeyi kayıt altına alıyorsa, o zaman Allah'ın her şeyden haberi var ve karşımıza ahirette amel defteri karşımıza çıkacak yapıp ettiklerimiz. O zaman ne yaparız? Kötülükten, yanlış davranışlardan uzak durmaya çalışırız. Davranışlarımızı olumlu yönde geliştirmeye çalışırız. İnsanın olumlu ve güzel davranışlar kazanmasına katkı sağlar. Haksızlık, yalancı şahitlik, hırsızlık, iftira ve gıybet gibi kötü davranışlardan uzak durur.
Doğruluk ve dürüstlüğü hayatında ilke edinir. İnsanlara sevgi ve saygıyla yaklaşır. Başkalarının malına zarar verecek davranışlardan kaçınır. Meleklere inanmak kısacası insanın davranışlarını güzelleştirir, Allah'ın hoşuna gidecek davranışları yaptırır. Diğer konumuza geçiyoruz. Dünya ve ahiret hayatı. Allah-u Teala insanı eşrefi mahlukat olarak yaratmıştı. Yani yaratılmışların en şereflisi. Çünkü insana akıl nimetini vermişti, ona irade vermişti ve ona doğru yolu göstermişti. İlahi kitaplarla, peygamberlerle insana doğru yol gösterildi ve bizler seçimlerimizde özgürüz ama doğru yolda gösterildiği için yaptıklarımızdan sorumluyuz. Allah-u Teala buyuruyor ki o hanginizin daha güzel iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstündür, bağışlayandır. Bizler bu dünyada imtihan için yaratıldık, Allah'a kulluk etmek için yaratıldık. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Bu dünyada yapıp ettiklerimiz ahirette karşımıza çıkacak, hesabını vereceğiz. Ahiret hayatının aşamalarına bakalım. Dünya hayatı, insan yaşarken dünya hayatında yaşıyor ve ölünce dünya ile ilişiği kesiliyor. Bedeni nereye gidiyor? Mezara gidiyor ve ruhu da nereye gidiyor? Berzah alemine gidiyor. Berzah. Berzah ne demektir? Ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan döneme biz ne diyoruz? Berzah diyoruz bu döneme. Bu dönem arkadaşlar nedir? Soruyorsunuz ya hocam ölen kişilerin ruhları nereye gidiyor? Ahirete mi gidiyor? Hayır, daha cennet cehennem yok. Daha kimse orada değil. Bütün ölmüş insanların ruhu kıyamete kadar berzah aleminde bekliyor. Daha sonra İsrafil Aleyhisselam birinci defa sura üfleyince kıyamet olacak. İkinci defa sura üfleyince yeniden dirilme olacak. Yeniden dirilen insanlar mahşerde toplanacak ve orada mizan, ilahi adalet terazisi kurulacak. Sevabı çok olanlar cennete, günahı çok olanlar cehenneme gidecek. Kısacası böyle tablo üzerinde bir özetlemiş olduk. Şimdi ayrıntılı bir şekilde bakalım. Birinci aşamamız ahirete geçiş, ölüm. İnsanın dünyadaki yaşam süresine biz ne diyoruz? Ömür diyoruz. Yaşam süresi. Artık kaç yıl yaşadıysa, yüz yıl, elli yıl kaç yıl yaşamışsa bu onun ömrüdür. Sona, ömrün sona erdiği ana ise, yaşam süresinin sona erdiği ana biz ne diyoruz? Ecel diyoruz. Allah-u Teala buyuruyor ki her canlı ölümü tadacaktır. Kimse sonsuz değildir, ebedi hayat yaşamıyor. Bizler fani varlıklarız, sonlu varlıklarız. Her canlı doğacak. Artık yaşı kaç olursa kimi genç, kimisi yaşlı ve en sonu ömrü bitiyor ve ölüm geliyor. İkinci aşamamız berzah, diğer bir ismiyle kabir hayatı. Ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan döneme biz ne diyoruz? Berzah diyoruz. Yani şu an kıyamet kopmadı. Ama ilk insandan günümüze kadar ölmüş tüm insanların ruhu nerede bekliyor? Berzah'ta bekliyor. Diğer bir ismiyle kabir hayatında bekliyor. Berzah ise sadece insanlar için geçerlidir. Yani hayvanlar berzah alemine gitmiyor. Çünkü hayvanların ruhu yok. Berzah alemi insanın bu dünyadaki yaşayışına göre şekillenir. Bir e, ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Nihayet onlardan biri ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım. Hayır, onun söylediği bu boş laftan ibarettir diyor Allah-u Teala. Önlerinde yeniden diriltecekleri güne kadar bir berzah vardır diyor. Yani insan kötüyse kabir hayatında hesap gününü beklerken yapmış olduğu hatalardan dolayı içi sıkılacak, canı sıkılacak. Keşke Allah beni tekrar yaratsa da bu hataları yapmasam diyecek. Üçüncü aşamamıza geçiyoruz. Kıyamet. Sözlükte ayağa kalkma, doğrulma, dikilme, dirilme gibi anlamlara gelir. Terim anlamı ise evrendeki her şeyin yok olmasıyla ölmüş tüm insanların hesap vermek için diriltecekleri zamana biz ne diyoruz? Kıyamet diyoruz. Kur'an'da bu durum şöyle belirtiliyor. O gün sura üflenecek, İsrafil Aleyhisselam sura üfleyecek. Ardından Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde bulunanların hepsi düşüp ölecek. Kıyamet burada tasvir edilmiştir. Kıyametin tanımı ayet-i kerimeyle anlatılmıştır. Kıyametin peki ne zaman kopacağı öğrencilerim bana soruyor okulda. Sizler de soruyorsunuzdur ama şu an belki biliyorsunuzdur. Ne zaman kopacağını kimse bilmez. Sadece onu Yüce Allah bilir. Kıyametin ne zaman kopacağını çok şükür ki bilmiyoruz ya da ne zaman öleceğimizi. Çünkü düşünsene, insan ne zaman öleceğini biliyor ya da kıyametin kopacağını. Diyelim ki yarın ölecek ya da yarın kıyamet kopacak. Ya bu insan için kötü bir şey. Çünkü yaşayamaz ki iki gün sonra ölecek ya da bir hafta sonra ölecek. Yani ölümünü bilmek demek, ölüm ona yaklaşıyor demek insanı huzursuz eder, rahatsız eder. Bundan dolayı bilmememiz daha güzel. Dördüncü aşama diriliş, haşir. Kıyametin ikinci aşamasında İsrafil Aleyhisselam ikinci defa sura üflediğinde yeniden diriliş gerçekleşecektir. Ölmüş tüm insanların yeniden dirilmesine biz ne diyoruz? Baas diyoruz. Dirilişten sonra insanların hesap vermek üzere toplanmasına ne diyoruz? Haşir diyoruz. Bakın haşirle mahşeri karıştırmayalım. Mahşeri şuraya yazayım, birazdan onu da işleyeceğiz. Mahşer insanların toplandıkları yere denir. Haşir ise hesap vermek üzere insanların bir araya gelmesine, toplanmasına denir. Buna dikkat edelim, karıştırılıyor. Allah-u Teala buyuruyor ki o gün sonra sura yeniden üflenecek ve onlar birden ayağa kalkmış etrafa bakıyor olacaklar. İsrafil Aleyhisselam'ın ikinci defa sura üflediğini anlıyoruz ve bütün insanların yeniden dirildiğini anlıyoruz. Birinci defa sura üflenince kıyamet olacak. İkinci defa sura üflediğinde ölmüş bütün insanlar hesap vermek için yeniden dirilecek. Beşinci aşamamız mahşer. Yeniden dirilen insanların Allah'a hesap vermek üzere toplandıkları yere biz ne diyoruz? Mahşer diyoruz. Andolsun ölseniz de öldürülseniz de Allah'ın huzurunda toplanacaksınız mahşerde. Altıncı aşamamız hesap, mizan. Mahşerde toplanan insanların amelleri mizan denilen ilahi adalet terazisinde tartılacaktır. Kiramen katibin meleklerinin yazmış olduğu ve insanların tüm eylemlerinin yazılı bulunduğu deftere biz ne diyoruz? Amel defteri diyoruz. Amel defteri gelecek, insanların yapıp ettikleri önlerine serilecek ve sevap günahları tartılacak. Artık kimin tartıları ağır gelirse onlar kurtuluşa erenlerin kendileridir. İnşallah bizler de öyle oluruz.
Kimileri de tartılara hafif gelir. İşte onlar da kendilerini ziyana uğratanların ta kendileridir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. İnşallah bizler oraya gitmeyiz. Davranışlarımıza tabii ki de dikkat etmeliyiz. Allah'ın hoşuna gidecek davranışlar yapmalıyız. Altıncı aşamamız cennet ve cehennem. Bugün herkese kazandığının karşılığı verilir. Bugün haksızlık yoktur. Mizanda tartılan insanlar sevapları çok geldi mi cennete, günahları çok geldi mi cehenneme gidecek. Allah adildir, kimseye haksızlık yapmaz. Herkese yaptığının karşılığını verir. Kötülük yapanları cezalandırır. Ahirette iyilik yapanları ödüllendirir. Ahirette kimseye haksızlık etmez. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tövbe edin. Muhakkak ki Rabbim çok merhametlidir, müminleri çok sever. Hatasız kul olmaz. Günah işliyoruz, hata işliyoruz. Önemli olan hatamızın farkına varıp tövbe edeceğiz. Allah'ımız çok merhametlidir. Tabii ki de gazabı da çok çetindir. Cezası çok kötü olur kötüler için ama merhametlidir. Eğer hatamızı kabul edersek, bir daha, bir daha yapmama üzerine tövbe edersek, Allah'a samimi olursak Allah bizim günahlarımızı affedecektir. Hesaplar görüldükten sonra sevabı çok olanlar cennete, günahı çok olanlar cehenneme gideceklerdir. Cehennemin üzerine kurulmuş olan köprüye de ne denir? Sırat Köprüsü denir. Günahı çoksa cehenneme düşecek kişiler. Şöyle bir soru da geliyor. Hocam biz Müslümanız, günahımız çok geldi. Peki biz de ebedi olarak cehennemde kalacak mıyız? Hayır, Müslümanlardan günahı çok olanlar o çok olan günah kısmını çektikten sonra, cezasını çektikten sonra tekrardan cennete gidecek. Ama tabii ki de cennette her mümin de aynı mertebede değil, onlar en alt mertebede olacak. Ama Allah'a inanmayanlar ebedi olarak cehennemde kalacak. Kur'an'da cennet ve cehennemle ilgili ayetler var. Cennetin genişliği göklerle ve yer kadardır. Orada ne yakıcı, ne sıcak, ne de dondurucu soğuk vardır. Cennetlikler için yapılmış köşklerin altından ırmaklar akar. Cennetteki, cennettekilere hiç yorgunluk ve zahmet yoktur. Cennetin güzel olduğunu anlıyoruz bu ayetlerden. Cehennemin uzaktan kaynaması ve uğultusu işitilir. Suçlular cehenneme vardıklarında cehennem onlara büyük kıvılcımlar saçar. Orada serinlik bulamadıkları gibi içecek bir şey de bulamayacaklar. Allah'ı görmekten mahrum kalacak inkarcılara Allah rahmet etmeyecektir. Cehennemde çok alevli, çok sıkıntılı bir yere benziyor. Ahiret inancının insan davranışlarına etkisine bakalım. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Büyük hesap günü için kendinizi hazırlayın diyor Allah Teala. Eğer imanın şartlarından biri nedir? Ahirete inanmaktır. Ahirete inanan insan bu dünyada yapıp ettiğinin karşılığını verecekse, yani sorguya çekilecekse yapıp ettiğinden, o zaman davranışlarına dikkat eder değil mi buna inanan insan? Ahirete inanan insan Allah'ın emir ve yasaklarına uyar. Ölümden korkmaz. Ölümün tam tersine son değil yeni bir hayatın başlangıcı olduğunu bilir. Ömrünü iyi değerlendirir. Bakın zaman geri gelmiyor.
Daha önce bu dersi dinlemeye başladınız. Bir beş ya kaç dakika önce diyelim. on beş yirmi dakika önce başladınız. Bakın daha oraya dönemiyoruz. Düne dönemiyoruz. Zaman çok değerli. Bundan dolayı zamanın kıymetini bilmeliyiz. Kötülüklerden uzak durur. Ölümün bir yok yok oluş olmadığını bilir. Yaptıklarının hesaba çekileceğini bilir. Bundan dolayı Allah'ın hoşuna gidecek güzel davranışlar sergiler. Ahirete inanan insan her davranışını düşünerek ve değerlendirerek yapar. Yapacağı davranışların sonucunu düşünür. Bu bilinçle davranışlarına yön veren kişi hatalarını ve kötülüklerini en aza indirir. Şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hayatına geçiyoruz. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti İsa Aleyhisselam. Hazreti İsa Kudüs'ün Nasıra şehrinin Celle bölgesinde dünyaya gelmiştir. Hazreti İsa babasız olarak mucizevi bir şekilde doğmuştur. Hazreti İsa'nın annesinin adı Meryem'dir. Hazreti Meryem'in babası İsrailoğullarından İmran, annesi de Hanne'dir. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam Hazreti Meryem'in yakın akrabasıdır. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam o dönemin peygamberi. Hazreti Meryem İslam'da üstün niteliği, iffeti, Allah'a kulluğu ve itaatiyle bilinen bir şahsiyettir. Kur'an-ı Kerim'de ismiyle anılan tek kadındır. Kutsal kitabımızda ondan bahseden Meryem suresi de bulunmaktadır. Şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hayatına detaylı bir şekilde bakalım. Annesiyle başlayalım. Beytül Makdis'teyken, yani Süleyman Mabedi'nden bahsediliyor. Orası nedir? İbadet edilen yer. Yahudilerin ibadet ettiği ibadet mekanı. Melekler ona, ey Meryem, Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni dünya kadınlarından üstün kıldı dedi Cebrail Aleyhisselam. Allah nezdinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan var etti, sonra ona ol dedi ve oluverdi. Buyurularak Hazreti İsa'nın doğum şeklinin bir mucize olduğu bildirilmektedir. Burada Hazreti Meryem'e Cebrail Aleyhisselam geliyor insan kılığında. Hazreti Meryem korkuyor. Diyor ki bana hiç insan eli değmedi diyor. Ben günahtan korkarım, bana zarar verme diyor. Cebrail Aleyhisselam kendini tanıtıyor ve seni bir oğulla müjdeliyoruz diyor. Hazreti Meryem şaşırıyor. Benim eşim yok ki diyor. Ben evli değilim, nasıl benim çocuğum olacak diyor. Allah-u Teala ilk insanı nasıl annesiz babasız yaratmışsa Hazreti İsa'yı da öyle yaratıyor ve Hazreti Meryem'in karnında yaratıyor. Sonra Hazreti Meryem çocuğunu doğuruyor ve İsrailoğullarının yanına geliyor. İsrailoğulları Hazreti Meryem'i iffetsizlikle, zina suçuyla suçluyorlar. Yani aile dışı birliktelikle, kötü bir şeyle suçluyorlar. Hazreti İsa henüz bebek iken Allah'ın bir mucizesi olarak konuşmaya başlıyor. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Bana kitabı İncil'i verdi, beni bir, beni bir peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni kutlu ve erdemli kıldı ve bana yaşadığım sürece namazı, zekatı emretti. Beni anama saygılı kıldı, beni azgın bir zorba kılmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirilteceğim gün bana selam, esenlik verilmiştir. Bebek olan Hazreti İsa konuşarak annesinin masum olduğunu, ne kadar temiz bir, bir kadın olduğunu belirtmiştir ve kendisinin de ileride peygamber olacağını belirtmiştir. Mucizevi bir şekilde konuşmuştur.
Hazreti İsa Yahudilere İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Burada bir Yahudinin görüntüsü var. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa, Mesih, Kelimatullah, Ruhullah adlarıyla anılmıştır. İsrailoğullarına namaz kılmayı ve zekat vermeyi emretmiştir. Hazreti İsa'ya inanan öğrencileri vardı. on iki kişiye arkadaş anlamında havari denir. Hazreti İsa'dan sonra ne yapmıştır? Hazreti İsa'nın öğretilerini insanlara anlatmıştır havarileri. Ona dört büyük kutsal kitaptan biri olan İncil indirilmiştir ve Ulul Azam peygamberlerindendir. Büyük zorluklara göğüs geren peygamberlerden bir tanesi de Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Hazreti İsa'nın mucizelerine bakalım. Beşikteyken konuşması. Çamurdan bir, çamurdan bir kuş yapıyor ve canlanıyor. Görme engelli birini ve alacalıyı iyileştirmesi. Doğuştan görme engelli birini iyileştiriyor. Ölüleri diriltmesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizelerindendir. Bir de havarilerine gökten sofra indiriyor. Yahudiler Hazreti İsa'ya tuzak kurarak onu Kudüs'te öldürmek istemişlerdir. Onun peygamberliğini kabul etmiyorlar. Kur'an-ı Kerim'in bildirdiğine göre kurulan tuzakla Hazreti İsa yerine başkası öldürülmüştür. Onlar Hazreti İsa'yı çarmıha gerdiklerini zannediyorlar. Ama aslında Kur'an bunu yalanlıyor. Ona benzeyen birini yakaladılar. Sonraki yıllarda onun peygamberliğine inananlara Hristiyan denilmiştir. Teslis inancı ortaya atmışlardır. Yani Allah'a şirk koşmuşlardır. Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu, baba, oğul, kutsal ruh diye Allah'a baba, oğula Hazreti İsa'ya, kutsal ruha da Cebrail Aleyhisselam'ı demişlerdir ve teslis inancını ortaya çıkarmışlar. Teslis inancına göre baba Allah'ı, oğul İsa'yı, Ruhul Kudüs de Hazreti Cebrail'i simgeler ve Allah'a ne yapmışlardır? Şirk koşmuşlardır. Onun oğlu var demişlerdir. Ve bir sure tanıyorum. Nas suresi ve anlamına geçiyoruz. Kur'an'ın yüz on dördüncü suresidir. En son suresidir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure bulunur. Sonuncusu Nas suresidir. altı ayetten oluşur. Kur'an'ın son suresidir ve Mekke döneminde inmiştir. Felak suresi ile birlikte iki koruyan anlamında Muavvizeteyn diye anılır. Adını birinci ayette geçen ve insanlar anlamına gelen Nas kelimesinden almıştır. Öncelikle bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvecenin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Gördüğünüz gibi anlamı çok güzel. Her türlü kötülükten, her türlü şerden kime sığınıyoruz? Allah'a sığınıyoruz. Peygamber Efendimiz de Felak ve Nas surelerini yatmadan önce okumuştur ve bizlere okumamızı tavsiye etmiştir. Her türlü kötülüğün şerrinden Allah'a sığınmak için. Böylelikle yedinci sınıf din kültürü dersi birinci ünite full tekrar konu anlatımının sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hepinize Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.